Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun. Ben bugün kandil açması yapacağım. Hem bir tepsisini tahinli, bir tepsisinde normal yağlı yapacağım. Ben her zamanki gibi hamurumu mayalandırdım, kabarttım. Bunun içinde arkadaşlar bir bardak süt var, iki bardak su var, bir tane kabartma tozu var. Bir tane tüm maya var, yaş maya bir paket. Bunlar içinde malzemeler, tuzu. Şimdi atacağım arkadaşlar yoğururken. 2 bardak da un var içinde. Bir yemek kaşığı tuz atacağım. Kandiliniz de mübarek olsun arkadaşlar. Allah'ım tekrarına nasip eylesin. Çoluğunuzla, çocuğunuzla. Şimdi ben yoğurmaya geçeceğim arkadaşlar. Ne kadar un alacak ölçeceğim. Ölçü ölçü yapacağım. Yoğuracağım bakayım. 2 bardak önceden var. 1, 2, 3. 3, 5 bardak oldu arkadaşlar. Bir de doldurayım, hazır dursun. Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Altıyı da aldı. Yedinciyi de herhalde alacak. Siz yarısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlan. Kendinize göre. Ben bugün kandil değil, çok yapıyorum. Komşularıma da vereceğim. 6,5 bardak un aldı arkadaşlar.
Arkadaşlar benim hamurum oldu. Yoğurdum. Yumurtanın sarısını aldım yüzü için. Beyazını da buraya kattım. Bazen unutuyorum işte söylemeye. Sonradan söylüyorum. Az bir bundan zeytinyağı alayım üzeri için. Bir şöyle 20-25 dakika dinlenecek. Bu hemen mayalanır arkadaşlar. Kabarır birden. Böyle hazırladınız mıydı? Şimdi arkadaşlar bir bardak içi için fındık içim var. Bir bardak tahinim var. Yarım bardak zeytinyağım var. Sıvı yağ, 2 kaşık da tereyağım var. Bunlar üzeri için. Yapakana içine şey edeceğim. Süreceğim bunları. Ben şimdi bunları eriteceğim arkadaşlar. Burada ocakta. Görüşürük yapakın arkadaşlar birazdan. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Tepside de mayalanacak. Şimdi yapımına geçtim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ikiye böleceğim. Bir tepsisi tahinli, bir tepsisi de yağlı olacak. Hemen açımına geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu Merdaneyle açayım. Ondan sonra da oklayla yapımını beraber görecek. Şimdi de oklayla çok ince olmayacak. Arkadaşlar ben yaptım. İkisini de açtım. Şimdi yapımına geçiyorum. Şimdi döktüm. Tanemi yayayım. Ben elimle yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iyice her tarafına yedirelim. Tamam. Elime hemen suya tutuyorum. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Önce biraz şeker atacağım. Bir avuç kadar şeker. Fındık.
Hazır fındıklar böyle satılıyor. Biraz çok şekerli oldu herhalde. Şimdi kolay her şey. Şimdi böyle katlayacağım arkadaşlar. Her katladığım araya yağ süreceğim. Aynı öbürü de böyle olacak. İkisi de aynı. Değişeni yok. Kat kat yağ edeceğim. Hep katladıkça. Böyle gidecek. Arkadaşlar şöyle 3 parmak elinde kesin. Büyük oldu. Tamam, şimdi yapımına geçeceğim. Bak taneleri böyle. Arkadaşlar. Hatta azıcık daha açayım. Keseyim. Bir daha yapayım. Bunlar tane. Arkadaşlar bundan da göstereceğim size. Bunlar da böyle.
Bir yanınızda göstereyim. Bu da böyle. Ben bunları yapımını. Ha, benim bitti arkadaşlar. Bu bekleyecek. 10-15 dakika bekleyecek. Tekrar görüşürük. Hiç. Tek ben varım. Hikaye zaten biliyor. Arkadaşlar kabardı, dinlendi. Ben şimdi yumurtasını süreceğim yüzünün. Fırınımı açtım. 250'ye pişireceğim hemen. Hasan dört gözle bekliyor, yazık acıktı. Ayfer. Şurada iş hakkında kurtulmadım, öldüm Ayfer. O kadar zor ki. Şuna da susam atayım. Hazırlamadım. Allah'ım susam atacağım da. Bunu da olur. Kandil ya. Susam da atayım biraz üstüne. Sos atmıyordum ya. Kandil olduğu için iyi olmaz mı? Ayfer. Kandil olduğu için iyi olur. Susam olsun. Bunu atacağım. Şimdi fırına gidiyor bu arkadaşlar. Pişsin. Bizim poğaçamız tane pişti arkadaşlar. Çıkarttım. Servis yapacak. Bu da pişti. İkisi de pişti. Bunu da şunun üstüne koyalım. Kandil açması yaptık. Bak arkadaşlar pamuk gibi. Allil de Mert bakalım yumuş iyi mi tadı?
Hı hı.
Bu da tane kaynar kaynar. Bu da tanemiz. Şunları alayım. Ver. Fırını aç geri. Açık dursun şimdi. Bunlara gidecek ya. Allah Allah. Şöyle açık dursun fırın. Şurada kağıt bana. Burasını da sileyim. Çok lezzetli bir şey. Akşama kaldık ya. Kandil açmamız hazır. Bir de çay kaşığı alayım oğlum. Biz hazırladık. Hazır şimdi gidecek birazdan. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. İnşallah tekrar kandiliniz mübarek olsun.